Harem, II. Mehmet döneminde kurumsallaşan ve Osmanlı padişahının annesi, kız kardeşi, cariyeleri ve bunların hizmetkarlarının yaşadığı saray alanıdır. Osmanlı hareminde ortalama olarak 400 kadın bulunduğu, bu sayının 1600'e kadar çıkabildiği ifade edilmektedir. Devlet içinde yer edinmeye başlayan haremin iki temel fonksiyonu vardır. Birincisi, padişahın aile yaşamını sürdürdüğü padişah, şehzade ve devlet ileri gelenlerine cariye ve eş temin edilen yerdir. Fatih ile birlikte şehzadeler yabancı hanedanlar ile evlenmeyi bıraktıklarından bu çok önemli ve hanedanın devamı için vazgeçilmez bir fonksiyondur. İkincisi bir okuldur. Enderun mezunu devşirme gençlerle sarayda eğitim almış cariyelerin evlendirilmesiyle eğitime dayanan bir aristokrasi kurulmuştur. Padişaha ve hanedana bağlı bir aristokrasi yaratılmasını sağlamak için cariyelerin eğitilmesini sağlayan kurumdur. Selam arkadaşlar. Yeni videoya geçmeden önce her zaman olduğu gibi sizlerden ricam kanala abone olmanız, bildirimleri açtığınızdan emin olmanız ve o değerli bilgileri sevdiklerinizle paylaşmanız. Sizlerden ricam lütfen abone sayısını arttıralım. İzlenme oranlarımız çok yüksek. Abone sayısını arttırıp bunları sevdiklerimizle paylaşırsanız çok memnun olurum. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Osmanlı'da harem herkesin giremediği bir ortamdı. Sözcük olarak harem, dokunulmaz, kutsal anlamına gelir. Bilinenin aksine Osmanlı'da Harem-i Hümayun, devlet adamları yetiştiren Enderun mekteplerine paralel bir kurumdu. İkinci Murat'a kadar Osmanlı padişahları ya kendi çevresindeki kızlarla ya da savaştıkları kralların kızlarıyla evlendiler. Bu yüzden Osmanlı'da bir harem teşkilatı yoktu. Harem ve Enderun Mektebi İstanbul'un fethinden sonra Fatih Sultan Mehmet tarafından kuruldu. Böylece erkekler Enderun'da, kızlarsa haremde eğitilmeye başlandı. Haremin Türk geleneklerinde yer almamasına rağmen Fatih tarafından kurulmasının başlıca nedeni güvenlik ve devlet sırlarının açığa çıkmasını engellemekti. Özellikle yabancı kralların kızları her ne kadar Müslüman olup Osmanlı kültürünü benimseseler de kendi soylarını unutamayanlar da çıkıyordu. Bu nedenle de kendi ülkelerine çoğu zaman açık ve gizli mektuplar gönderiyor, devlet güvenliğini tehlikeye düşürüyorlardı. Saray dışından evlenmek ise reayadan veya tebaadan bir aileyi saraya katmak anlamına geliyordu. Osmanlı padişahları bunun da devlet güvenliği açısından sakıncalı olduğunu düşündüler.
Bu nedenle de harem kuruldu ve burada yetiştirilen kızlardan en zeki ve güzel olanı daha sonra padişahın karısı olmaya hak kazanırdı. Çeşitli belgesel kanıtlar ve iddialarda Mehmet'ten itibaren padişah annelerinin cariye kökenli olduğu belirtilmiştir. Kanuni Sultan Süleyman öncesi dönemde ise cariye kökenli valide sultanlar şunlardır. 1. Mehmet'in annesi Devlet, 2. Mehmet'in annesi Hüma, 2. Beyazıt'ın annesi Gülbahar, 1. Selim'in annesi bir başka Gülbahar, Süleyman'ın annesi Hafsa. Haremde köle kökenli valide sultanların varlığı, cariyeliğin devamlılık arz eden bir müessese haline dönüşmesini de sağlamıştır. Osmanlı'da her şeyin başı padişahtı. Harem de padişahın sorumluluğundaydı. Ancak padişahın haremle ilgili haklarını kızlar ağası ya da harem ağası denilen iğdiş edilmiş bir erkek kullanırdı. Kızlar ağası sadece padişahtan ve sadrazamdan emir alırdı. Kızlar ağası genellikle Mısır'da yetiştirilmiş, sonra da iğdiş edilmiş bir Arap olurdu. Haremin iç bölümlerinden ise Haznedar Usta adındaki bir kadın sorumluydu. Haremin iç işlerinin idaresi Haznedar Usta'nın emrinde çalışan kalfalara aitti. Bu kalfalar harem ile padişah arasında da elçilik yaparlardı. Bunlar cariyelerin en yeteneklileri arasından seçilir, edebiyat ve müzik ve hat sanatında iyi derecede eğitim alırlardı. Kalfalar ayrıca çok iyi saz çalarlardı. Bugün de besteleri hala çalınan ünlü kalfalar Tarapsaz Kalfa, Dilhayat Kalfa, Gülfer Kalfa, Duringal Kalfa ve Menekşe Kalfa harem şairlerinin en ünlüleriydi. Cariyeler kızlar ağası tarafından hazırlanan özel bir sınava seçilirdi ve isimleri bu sınav sonrasında kızlar ağası tarafından verilirdi. Saraya giren bir genç kız kızlar ağasının verdiği isimle çağrılırdı. Cariyelerden biri herhangi bir nedenle saraydan ayrılmak istediği zaman padişaha bir dilekçe yazıp dörde katlar ve bu dilekçede ayrılma sebebini anlatırdı. Cariye daha sonra bu dilekçeyi padişahın görebileceği bir yere koyardı. Padişah bu isteği gözden geçirir ve cariyeye haremden ayrılma izni verirdi. Osmanlı'da harem sanılanın aksine bir zevk ve eğlence yeri değil, bir eğitim kurumuydu. Buradan yetişen kızlardan en zeki ve güzel olanı padişahla evlenirken diğerleri de yüksek düzeyli devlet adamlarıyla evlenirdi. Bu yüzden de devlet ileri gelenlerin çoğu kızlarını hareme vermek için yarışırdı. Ancak bunu başaranlar oldukça azdı. Çünkü haremden sorumlu olanlar ancak hatırını kıramadıkları devlet adamlarının kızlarını saraya alabiliyorlardı. Hareme kabul edilen bu kızlar da 3 yıl eğitim gördükten sonra evlerine gönderiliyordu. Harem bu yönüyle bir kızlar okulu gibiydi.
Sesi güzel, kabiliyetli cariyelere devrin tanınmış üstadları ders vermiş, ayrıca sarayda cariyelerden meydana gelen bir sazende ve hanende heyeti bulundurulmuştur. Tanzimat döneminde sarayın hareminde Batı Müziği Orkestrası oluşturulmuş, haftada 2 gün bando ve orkestra takımı, bir günde ince ve kaba saz takımı burada prova yapmıştır. Rakkaseler diğer bir odada meşk almış, prova günleri sofada beraber oyunlar oynamışlardır. Dolmabahçe Sarayı'nın harem bölümündeki büyük misafir salonunda sayıları 60'ı bulan cariyeden oluşmuş bu orkestrada keman, violonsel ve kontrabas icra edilmiştir. Zaman zaman bu eğlencelere küçük sultan ve şehzadeler de katılmışlardır. Osmanlı'da padişahların evlilikleri hep harem içinden olurdu. Bu kuralın dışına çıkan tek deneme Sultan II. Osman, yani Genç Osman tarafından yapılmıştır. Genç Osman Sadrazam'ın kızıyla evlenerek haremi dağıtmaya kalkıştı. Bu olaydan sonra Genç Osman Yeniçerilerin ayaklanmasıyla karşılaştı. Yeniçeriler padişahı Yedikule zindanlarına kadar sürükleyerek vahşice katlettiler. Bu ölüm dünya tarihinde bir padişaha karşı yapılmış en onur kırıcı ölümlerden biri olarak kabul edilmektedir. Osmanlı'da özellikle yabancı kökenli kadınlar hareme alındıktan sonra dinlerini değiştirip Müslüman olsalar da çoğu kez kendi ülkelerini ve geleneklerini unutamıyorlardı. İkinci Mahmut'un annesi Nakşide Sultan ölmeden az önce oğlundan kendisine bir Katolik papaz getirilmesini istedi. İkinci Mahmut bu durumdan pek hoşlanmadıysa da annesinin son dileğini kabul ederek bir Katolik papaz çağırttı. Ancak bir daha böyle bir olayın tekrarlanmasını istemediği için haremi yeniden düzenledi ve artık saraya sadece Müslüman olan Çerkez ve Gürcü cariyeler seçildi. Hareme sadece Gürcü ve Çerkez cariyelerin alınması kuralı son Osmanlı Padişahı Sultan Vahdettin'e kadar sürdü. Sultan Vahdettin çağın artık değişmesiyle beraber haremi dağıtma kararı aldı ve uyguladı. Haremde kızları olan aileler kızlarını haremden alırken ailesi olmayan kızlar ise kendilerine yetebilecek bir para verilerek çırak edildiler. Batılı yazarların haremle ilgili yazdıkları erotik romanlar gibidir. Haremdeki cariyeler hareme eğitilmek veya sonradan ya da padişahla ya da devlet görevlileriyle evlendirilmek için alınırdı. Hareme hadım ağası dışında hiçbir erkek giremezdi. Yabancılardan ise hiçbir erkek ve kadın hareme alınmazdı. Bu yüzden hiçbir batılı yazar aslında haremi hiç görmedi. Batılı yazarların haremle ilgili fantezileri bir hayal ürünüydü. Batılı yazarların harem hayatını tasvir eden birçok kitabı ressamlar eliyle resme aktarıldı. Bunlar arasında özellikle padişahın cariyelere süt banyosu yaptırdığını ve çırılçıplak cariyeler arasında poz verdiğini gösteren resimler ünlüdür.
Ancak hareme hiçbir zaman girememiş olan bu ressamların çizdiği bu resimler aslında tamamen hayal ürünüdür. Padişah ailesiyle beraber haremde eğlenirdi ancak harem kurumunda hiçbir Osmanlı kaynağı padişahın böyle bir uygulamada bulunduğunu yazmıyor. Padişahlar dönemin hukuk kuralları gereğince de cariyelerin sadece kol, ayak, yüz ve başlarına bakabilirlerdi. Cariyelerin padişah haremdeyken haremde serbestçe gezebilme yetkisi de yoktu. Padişah haremde olduğu zaman cariyeler kendi odalarına çekilir ancak padişah isterse padişahın huzuruna çıkabilirlerdi. Padişah ve cariyelerin haremde karşılaşmaması için haremden sorumlu olan yetkililer sıkı kurallar uygularlardı. Padişah haremde yürürken ayakkabısının altında gümüş çiviler olurdu. Bu suretle padişahın yürüyüşü kundura çivilerinin sesinden uzaktan duyulur ve kadınlar onunla karşılaşmaktan çekinirlerdi. Çünkü saray adabınca karşılaşmak hükümetsizlik sayılmış ve buna hünkâra çatmak denilmiştir. Kadın efendiler ve ikballer Kur'an-ı Kerim, tarih, kitap ve gazete okur, piyano çalar, eski oyunlardan domino, peçiç, tavla oyunlarıyla ve birbirlerine gidip sohbetle vakit geçirirlerdi. 20. yüzyıl başlarında saraylı hanımların benimsediği batılı bir adet ise beş çayı olmuştur. Pastanelerden sipariş verilen pasta, bisküvi gibi yiyeceklerin yanında çay içmek ve çay ziyafeti vermek saray ve zengin konaklarında yaygın bir adet haline gelmişti. Sarayın mabeyn bölümünde tiyatro, pandomim gibi sanatsal etkinlikler düzenlenir. Harem mensupları ise bu kültürel etkinlikleri yaldızlı paravanlar arkasından izlerdi. Hareme alınan cariyelere kalfalar tarafından terbiye, nezaket, büyüklere karşı saygılı olma hakkında bilgiler verildiği gibi uygulanırdı da. Hareme ait hatıralar okunduğu zaman bunlara nasıl dikkat edildiği, cariyelerin ne kadar kibar olduğu derhal göze çarpmaktadır. Nasıl Enderun Mektebi yüksek devlet memurları yetiştiren bir okul ise harem de güzel ve yetenekli cariyeler için böyleydi. İster odalık olarak ister güzel olacağı düşünülerek 5-6 yaşındayken alınmış bu cariyeler istikbalin ikmalleri, kadın efendileri ve valide sultanları olacaklarından okuyup yazmalarına, saray görgülerini iyi öğrenmelerine son derece dikkat edilirdi. Hele padişah hanımı olacak olanları Haznedar Usta özel bir itinayla yetiştirir, efendisine yaraşır bir kadın olmasını sağlardı.